Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Balık burcu ile devam ediyoruz sevgili balıklar. Ee, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu balık olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Ee, Balık burcum kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcut. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Ee, bir günde altı yedi tane video attığım için bazılarının bildirimi geliyordur. Zil butonuna basın, bildirimleri tümü yapın. Ee, öyle yaparsanız tüm bildirimler gelir ama yine de bazen gelmeyebiliyor. O yüzden tek bir videonun linkini, e, bildirimini aldıysanız kanala girin, diğerlerini de görürsünüz arkadaşlar. Evet sevgili balıklar, bakalım genel enerjiniz bizim için ne verecek arkadaşlar. Oh, evet. Kolektife bir bakım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına lütfen beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, ayrıca Instagram Duru Alt Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Balık burcuma aşık olacaksın. Aşkı tekrar hissedeceksin. Ayakların yerden kesilecek. Özellikle de e, kolektifte çoğunlukla dengesiz bir ilişki varsa ya da ilişkide bir dengesizlik varsa diyor ki her şey enine boyuna konuşulacak ve aranızdaki e, ilişki içerisindeki dengesizliğe birlikte bir son vereceksiniz. Ama ilişkiyi bitirerek değil, tam tersi ilişkiyi toparlayarak devam edeceksiniz diyor. Yalnız bazen bazı kişiler senin aklını karıştırıyor arkadaşım. Ee, birileriyle fikir ayrılığına düşüyorsun. Ters insanlar, negatif insanlar, hırslı insanlar, biraz kıskançlık enerjileri var. İşinle alakalı olabilir, ilişkinle alakalı olabilir. Yanlış tavsiyeler veriyorlar. O yüzden birilerinin tavsiyelerini dinleme arkadaşım.
Güvenmediğin insanların tavsiyelerini dinlememen gerekiyor dedi. Kalbinin sesini dinlemen gerekiyor diyor arkadaşım. Ayrıca bir konuda da harekete geçeceksin. E, hayalin var, düşlerin var. E, bir konuda başarı elde etmek, işte bir sınavı kazanmak, e, bir işte olur almak gibi böyle kariyerle alakalı bir takım hayallerin var. Hayallerine istinaden de e, çok güzel bir güç elde ediyorsun arkadaşım. Sabrının karşılığını alacaksın diyor. Sabrının karşılığını alacaksın ve çok heyecan dolu ve şifa dolu bir Temmuz ayı olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Peki klasik tarot bize ne verecek bakalım. Değnek üçlüsü, denge, değnek şövalyesi, kupa altılısı, değnek dokuzlusu, asılmış adam ve değnek dörtlüsü. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlar bakın yine genel enerjiyle orantılı verdi. Çünkü diyor ki seni yıpratmış bir kişi, yormuş, yıpratmış, üzmüş, incitmiş, fazlasıyla yorulmuşsun. Ama ne kadar yorulsan da kalbin hala bu kişiden haber bekliyor. Yani o kişiden ya eylem bekliyorsun ya haber bekliyorsun. Ee, ve bu kişi sana adım atacak diyor arkadaşım. Adım atacak, e, kendinden emin bir şekilde adım atacak ve telafi etmeye çalışacak. Dengesiz giden bu ilişki onun atacağı adımla ve sen yine kabul edeceksin, tekrardan başlayacak. Ama e, bu sefer sen biraz kuralcı ilerleyebilirsin arkadaşım. E, bu sefer biraz daha dengeye oturmuş olacak olarak veriyor. Evet, kılıç altılısı, kılıç kralı, tılsım dörtlüsü, mahkeme, kupa dokuzlusu, kupa dörtlüsü ve kılıç onlusu. Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlar. Burada e, böyle e, pay pay dağıtılacak bir hak var. Miras da olabilir. E, bulunan bir şey olabilir. Parayla, malla alakalı ev, arsa olabilir. Böyle herkes payına düşeni alacak ama e, burada birazcık sen geride duracaksın.
Yani sen dile getirmeyeceksin bunu. Hakkımı istiyorum demeyeceksin. Birileri dile getirecek, birileri gündeme getirecek. Sen de dolayısıyla dolaylı yoldan almış olacaksın. Ee, çünkü bu hakkı alacağın kişilerle iletişimsizsin. Konuşmuyorsun. Bir küskünlüğün de olabilir. Ama diyor ki başkaları bu eylemi gerçekleştireceği için sen de istemeden hakkın olanı alacak ve kazançlı çıkacaksın diyor. Ermiş, Değnek Kraliçesi, Kupa Sekizlisi, Değnek Kralı, Tılsım Prensi, Ay Kartı ve Tılsım Sekizlisi. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Arkadaşım duaların var. Bak hayallerin var, isteklerin var. Ee, duygusal bir insansın ve bu isteklerini, hayallerini, dualarını birileriyle paylaşıyorsun. Yanındaki insanlar, paylaştığın insanlar ya enerjisi kötü insanlar, bak erkek ya da kadın diyor. Ya enerjisi kötü insanlar ya da çok kıskanç insanlar. Senin anlattığın her şey onların enerjisiyle bir blokaj haline geliyor diyor. Mümkün mertebe beklentilerini anlatma, hayallerini anlatma. Gerçekleşmesini umduğun ya da alacağın destekler varsa anlatmaman gerekiyor arkadaşım. Etrafındaki insanlar e, kıskançlık enerjisi e, ve negatif enerjisi çok yoğun insanlar. Anlatma çünkü duan da gerçekleşecek. E, örnek veriyorum, bir iş için duanız var, hayaliniz var. Anlatmayın, duan gerçekleşsin, karşılığını al, ondan sonra konuşman gerekiyorsa cesur bir şekilde konuş diyor arkadaşım. Evet, peki balıklar, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelermiş, buna bakalım. An enerjisindeki duygularına baktığımda ve önümüzdeki süreçte olacak duygularına ve düşüncelerine baktığımda. Arkadaşlar, e, aklınızdaki kişinin an enerjisine baktığımda vazgeçmiş gibi gözüküyor size. Bunu gösteriyor diyor. Özgürlüğüne düşkün olduğunu dile getiriyor. E, vazgeçmek değil de bir şeyleri su akar yolunu bulur diye tamamen akışa bırakmış diyor. Ama kişi gerçekten aşık. Aşık bir karakter diyor. Yani istese de istemese de bu aşktan vazgeçemiyor dedi. E, ve duygularını saklamak istemeyecek dedi. Bu duyguları size karşı dile getirecek.
Lakin size kızgınlığı var. Ee, sanki bu ayrılığa siz sebep olmuşsunuz. Sanki bu sıkıntıyı yaşamasına siz sebep olmuşsunuz diyor. Ee, size böyle bir kızgınlığı var. Ayrıca bir aileden ayrılış, e, evliyse nikahtan ayrılış. Böyle bir durumu olacak. Bu da onun birazcık yıpranmasına sebep olacak. Kişi tek başına kalacak diyor. Önümüzdeki süreçte e, bu sen sebep oldun bu ayrılığa kızgınlığıyla, e, öfkesiyle karşına çıkabilir. Çünkü kişi çaresizlik enerjisinden tam olarak çıkamıyor diyor. Ama seninle de bağını koparmayacak. Peki olumlama kartımın sana mesajı ne olacak bakalım. Buradan gelen mesajı yorumlara yazarak toteme dahil olabilirsin. Haydi bakalım sana gelen mesaj ne diyor? Kendimi tam olarak olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi tam olarak olduğum gibi kabul ediyorum. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.